Merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Bugün yepyeni bir videoda daha beraberiz. Build Battle oynuyoruz.
Yanında ben varım.
Evet, yanımda Bertu var.
Bu arada arkadaşlar e, server pro premium değil, büyü masası. Abi direkt ortaya büyü masası mı koysam?
<laughs> Bence koyabilirsin, güzel gözükebilir.
Hani fırında da ortaya direkt fırın koymuştum.
Ama büyü masası kolay ya.
Yok oğlum, zor biraz.
Elmas blok, obsidyen, kahverengi ürün ve normal ürün.
Şunu hemen şuraya koyayım. Onu yapacağım.
<laughs>
Abi ben hiç ortadaki blok detaylarına bakmayacağım.
Ben şey yapacağım ya. Direkt abi obsidyenle bir tane kare. Ondan sonra köşelerine elmas blok. Ondan sonra da ortaya bir kitap yapacağım.
Kaç el çekeriz kanka?
Ne?
Kaç el? Üç el.
Bence abi iki el çekelim ya.
Yok oğlum, üç el.
Tamam, on beş dakika olsun.
Oğlum niye on beş dakika?
Video yükleme upload hızını sen biliyor musun?
Oğlum benimki de kötü.
Aslında var ya, benimkisi hızlı lan. yirmi dakikaya kadar çekebiliriz.
Ama video uzun olsun. Bu arada arkadaşlar e, sınavlarım bittiği için bu hafta video çekeceğim. Önceden video çekmiyordum. Çok az geliyordu. Yani zaten en son videomu bir hafta önce atmıştım. Ee, kanalı bıraktığımı zannedenler olmuş. Yok ya, kanalı bırakma. Kanalı bıraksam kanalı bıraktım diye video atardım.
Adamın zaten yani kaç tane kanal oldu.
Bu arada kanka ben çok izleyenler kesin şey diyordu.
Cinnet.
Bu ne iğrenç bir şey oldu falan.
Beni izleyenler şu anda cinnet geçiriyordur. Sen ne yapıyorsun lan falan diye.
Oğlum belki cidden iğrenç oldu kanka. Belki de görünce görürsün.
Oğlum ben kare yapmayı planlıyordum. Dikdörtgen yapmışım ya.
İki dakikada ben yetiştiremeyeceğim kanka. G G'yim ben.
Oha, iki dakika kalmış. Lan oğlum ben de sadece dış kaplamasını yaptım.
Ben de.
Daha ben kitap falan da yapmadım. Ben dolduruyorum.
Kitabı yapmayacağım. Oo, kitap da var değil mi? Ya abi.
Ay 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 yardır abi ya. Benim video var ya kesin kasıyordur ha.
Kanka belki kasmıyordur da benim arkadaş.
Arkadaşlar yedi yüz yirmi p'de izleyin. O, onu da kasmaz.
Onda da ses kayması oldu.
Üf.
Bir dakika ya abi, gece oluyor, sinir oluyorum, hiçbir şey görmüyorum. Artık ekran ne kadar kötüyse.
Peki dışarıda iğrenç oldu biliyorum.
Bakayım abi kiminki kazanacak. Bir de bakın oğlum benimki kazanıyormuş vay. Abi bu arada var ya abi, bu Build Battle'da kastığımız coinler şeyde kullanabiliyoruz, Skywars'ta.
O bir... Oğlum, arkadaşlar üşenmezsem server'ın I P'sini altta veririm.
Ve de Egg Wars'ta.
Kanka bir dakikamız kaldı, ben bitiremeyeceğim.
Benim benim videomda da vereceğim. Abi ben kitabı yapamadım. Daha dış kaplamasını.
Abi, o değil, ben şu an dışını yapıyorum, dışını.
Ben de. İçini falan şimdi ben kaplayamam ya. Hiç uzun süre çok. <laughs>
Oğlum ben üstünü kapatamayacağım bir dakikada.
Ben, ben de.
Zaten şey süre dört dakika.
beş. Abi ben bir sütun daha kalmış ya. Abi üstünü kapat.
Tag life yapma bana.
Oyuna girdiğimizde gör. Lan videoda izle lan. Hatta beşe on saniye falan. <laughs>
Video dört dakika oldu. Abi ben bir dakikada burayı kapatıp kitap yapmam lazım. Bunları yaparsam herhalde e, imkansızı başarmış gibi bir şey olacak.
Ben abi kitabı abi yan düşmüş yapacağım ya. Abi daha ben üstünü kapatamadım.
Hemen.
Ya abi. <laughs> Öf. Bu ne? otuz üç saniye abi. Ne kadar iğrenç konu vermişler. Keşke daha küçük yapsaydım ya. Direkt normal bir büyü masası mı koysak?
Oğlum öyle yapan var mıdır?
Bence vardır.
Kanka ben yetiştirdim. Yes be. Yetiştiriyorum. Yetiştirdim be. Abi güzel oldu bak. Güzel oldu bu. Şunu kırayım da.
Ben daha kitap bile yapamadım.
Evet. İmkansızı başardım. Olmamış bu.
Bu ne abi? Kitap mı lan bu?
Kanka bir Allah mükemmel verdim yanlış.
<laughs> Abi bu kitap ben yapı nerede bu? Üstünde beyaz yazıyor oğlum.
Oğlum bu da iğrenç. Oğlum bu yapmamış ki.
Aynen abi, masa yapmış bir de Brinks. Ben buna
Seninkine mükemmel vereceğim kanka. Sen de benimkine.
ben abi buna hiçbir şey vermiyorum.
O oha. Aa bu benimki.
Ay güzel oldu ha.
Kanka mükemmel ver.
Vallahi güzel oldu.
On bir iki kazanırsa var ya çok efsane.
Ama kitabın kapağı yok. <laughs> Benimki daha ben bitiremedim ki.
On bir daha. Bu ne lan? Ben buna kanka üzgünüm ama ıı, idare eder veriyorum. <laughs>
Ya abi bir sus ya.
Oğlum bu ne lan?
Abi ben süre yetmedi.
Bu da kötü olmuş. Ben, ben çok seçiciyim arkadaşlar.
Abi hayır yapamıyoruz ki.
Onu söyleyeyim. Çok.
Sen var ya bence birincisin.
Anne şu ana kadar ben bir... Oo, oo yok iğrenç olmuş. Yok. İdare eder verdim ben. Yani idare eder.
Ben emeğe saygı verdim ya. Şu kitabın abi ortasındaki direkt ne ya?
Anne ne? Oğlum bu ne lan? Bu yatak yapmış. Buna, buna bu iğrenç olmuş.
<laughs>
Ben buna kömür veriyorum. Kömür. Bu ne lan? Bana ben kötü veriyorum.
B. B yazmış.
B B. Bu da kötü. Herkes. Evet arkadaşlar kazandım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bu bence var ya biraz güzel olmuş. Kitabı çizse aslında güzel olurmuş.
Çok küçük. O yüzden ben e, emeğe saygı veriyorum.
Ben de emeğe saygı verdim.
Bu kazan ha. Ben de kazandım. İğrenç olmuş. Biraz zannettim o torçları görünce gör, görünce kazandı zannettim. Yok yok bu da kötü.
Abi son abi iki kişi.
Üstündeki şeyler kötü olmuş.
Ben abi buna bir daha bir şey vermem. Ben bekliyorum.
Oğlum bir şey vermeyince o puan olarak gidiyor.
O zaman yapı nerede?
Aa bu da e, idare eder kanka.
Ben ya abi öncekini abi yapı nerede vereyim derken oyun geçti bunu.
Benimki olmuş oğlum.
Seninkine çok benziyor ha.
Lan bu mu kazandı ya? yirmi beş coin kazandım al işte. Neyse arkadaşlar ikinci turda görüşmek üzere.
Benim abi videoyu durdurma tuşum yok.
Za. Kanka lobi kaçtasın? Ha Furyar aynısındayız. Gel bu battle'a.
Abi benim videoyu durdurma...
beş kişi var kanka buna gel.
Hangisi?
Varda bir tane sekiz kişi olduk. Ha dokuz. Gel özellerimize. Ben vallahi videoyu dur. Bence sen videoyu kapat da sonra birleştiririz.
Ben birleştiremem abi. Gel abi bak buradan atlaması en kolay.
yirmi sekiz saniye var. Iıı, geldim.
Tamam zaten ya videoyu durdurmak.
Başladı. Baş... üç, iki, bir. Evet arkadaşlar geri geldim. Oyun başımıza yirmi saniye var. Bu arada biz özel yerdeyiz.
Bakayım benim durma yerim var mı?
Gel fotoğraf çekilelim kanka.
Tamam.
Gel fotoğraf çekilelim oğlum.
Ben de bakayım senin bakayım.
S S'leri alın. S S'ler. Tamam. İnşallah güzel kolay bir şey gelir. İnek.
Abi inek ne ya?
Abi süremiz kısıtlı, adam bize inek yapın diyor. Kanka benim ineğim çok güzel olacak. Ya adamlar iyice abarttı ama yapacağımız şeyleri. Gemi çıktı. Fırın çıktı. Türk bayrağı çıktı.
İnek canlandıramıyor muyuz? Direkt inek koyacaktım ben ortaya.
Bu serverda sevmediğim bir tanesi, ben eskiden Build Battle çekmeye çalıştım kanka. Ee, yapmam yap, yapmamızı istediği şey Kur'an-ı Kerim'di.
Bayağı kalın yapmalıydım bence onu.
Yapmadım oğlum, mal mısın? Kur'an-ı Kerim'in iyisi kötüsü mü olur?
Ha doğru.
E ben bu Kur'an-ı Kerim'i beğenmedim. Berbat veriyorum. Mu diyeceğim. Bir de Türk bayrağı. Türk bayrağının iyisi de kötüsü olmaz. Yalnız bizim üç dakikada ineği yapmamız... Ya biz neyiz? Biz motor muyuz? üç, üç dakikada yapacağız.
<laughs> Biz motor muyuz?
İneğin memelerini de çizelim.
Ya tövbe tövbe. Benim ineğimi var ya görünce uf nasıl bu güzel, ne kadar güzel bir inek yapmışsın diyeceksin.
Sen benimkini görsen.
Ben boğa yaptım oğlum.
Oğlum benim çok komik oldu.
Abi çok merak ediyorum.
Yani görünüşünden bile göstereyim hatta çok komik gözüküyor. Ama ben bildiğin ev yaptım lan.
<laughs> Kanka. Çok kötü oldu bence benimkisi. <laughs>
Abi ilk elde ilk elde ben de benim kazanmam lazımdı.
Kanka ben yalnız var ya sütü yaptım.
Kanka ben bembeyaz yaptım. Benek menek eklemedim ya. Sen ekledin mi benek?
Hı hı.
Dur benim ineğin bari dışını kapatayım.
Benim ineğimi görmek istemiyorum. Benim ineğimi görmesinler.
Bak katır yaptım gibi bir şey. Bu arada arkadaşlar bu Build Battle'ı sevmediğim yanı şey yapıyorlar. Adamlar Huzuni kuruyor kanka. Ee, oradaki free cam'den herkesin yapıtlarına bakıyorlar.
Ha biliyorum ben onu. Onlardan kopya çekiyor. Benim ineğim bitti abi.
Kanka benimki şey oldu, koyun.
Arkadaşlar ineğime bakın ve gülün.
Gülmek istiyorsanız e, Build Battle videomuzu izlemeyi unutmayınız.
Benim videoyu çekmiyor lan. Ha çekiyormuş.
Bak. Ha. Bari şöyle gözle çiz.
Tamam bir an abi ekran gelmedi. Korktum abi.
Dur bari gülücükle çizeyim. <laughs> Yine gülücük çizen mal. O belki inek olmadı yalnız.
Oğlum benimkini zaten abi görünce anlayacaksın. Mükemmel veriyoruz ha birbirimize.
Oğlum ben sana diğerini de idare, idare ederdim bari işte.
Ben zemini değiştireceğim.
<laughs> Oğlum belki çok komik oldu. <laughs>
Ben abi zemini abi çim yaptım.
Bak.
Bomyalı ot mot yapabiliyor muyuz? Ha, yapabiliyor muyuz? Güzel ya. Biraz otlandırayım etrafları. E, inek yesin ya bu şey.
Ağzına saman çizeceğim. Yok çizmeyeyim.
Ne abi çizeceğim.
Çok güzel oldu ya. O video cidden uzun oldu biraz. Bundan sonra kapatırız videoyu.
Aynen ya, iki tane yeter abi.
Anladın? Çünkü video on üç dakika oldu.
yirmi dakika falan olsaydı aslında iyi olabilirdi yani.
Kanka bence en iyisi benimki oldu. Bence benimki kazanmalı.
Be bence benimki. <laughs>
Şimdi. Oğlum bu ne lan?
Bir şey çizmiş mi? Bu ne abi? Köpek lan bu. Kö <laughs> abi.
Oğlum bu, ben bunu arabaya benzettim. <laughs> Benzetmiyor mu arabayı?
<laughs>
Bak burada.
Ben abi bunu abi köpek demeye bile utanırım lan.
Oğlum bu da köpek yapmış.
Bu eşek yapmış.
Yok lan. Emeğe şey verdim. İdare eder verdi. Bu, bu güzel yapmış.
Bu eşek yapmış abi.
Yok lan. Emeğe saygı verdim. Bu oğlum bu ne lan?
<laughs> üç yüz altmış derece başını döndürmüş lan bu. <laughs> Bu inek bile değil yani.
Abi mutant Enderman lan.
Bak bu da yok. Bu güzel olmamış.
Bu güzel olmuş yani biraz.
Emeğe saygı vereyim bari ya. <coughs>
Ben abi yanlışlıkla abi emeğe saygı verdim. İdare eder verecektim.
Ha bu benimki kanka.
<laughs>
<laughs>
Bu efsane mi lan? Mükemmel mükemmel. Aa benimki. Mükemmel mükemmel ver mükemmel. <laughs>
Oğlum, oğlum böyle yüzme olur lan. <laughs>
Bak bu güzel ha.
Ay oğlum seninkinin tipi çok komik.
Abi ya kafasını abi ben gözleri sığdıramadım. Bu ne abi pörtlek. Bu kaplumbağa yapmış.
<laughs> O kaplumbağa yapmış. Oha bu ne? Ha.
Ben yapını öyle de veriyorum abi.
Oğlum bu bir şey yapmamış. Böyle inek mi olur?
Bu oğlum kılıç lan. Tahta kılıç oğlum bu.
Sene bu kazanıyor.
<laughs> Ben mükemmel verdim.
Ama bu diğeriyle aynı olmuş bildiğin.
Ben on üç coin, coin kazandım.
Ben e, on üç ben de.
Abi ya.
Neyse arkadaşlar. E, yok bir tur daha mı çekelim yoksa?
Kaç dakika olmuş?
Tamam.
on altı dakika olmuş ya.
Annem bir el daha çekelim. Bir dakika kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. İkinci elde yok. Üçüncü elde görüşmek üzere.
Abi ben abi videoyu durduramıyorum işte. Kötü yani o.
O B S kullanma.
Hayır abi videoyu durdurma tuşunu ayarlayamadım.
Kanka buna gir dört.
Bir bakayım ya oyun.
Gel özellik.
Oyun başlayana kadar bir durdurma seçeneklerine ben bir bakayım. Hem mi?
Ben de o sıra azıcık yatayım kenara.
Kısa. Abi yeniden abi oynatma ara belli başlat falan o durdurmak mı?
He?
Yani şu şu yazıyor abi bende. Yeniden oynatma ara belleğini başlat, yeniden oynatma ara belleğini durdur. Bu mu yani videoyu durdurup kapatma?
Olabilir. Çok çok fazla O B S kullanmadım.
Bir deneyeyim.
Ay oğlum senin yaptığın inek. <laughs>
Yok abi olmuyor.
Kanka yirmi sekiz saniye var. Evet arkadaşlar, son eldeyiz.
E, özel yerde misin?
Son eldeyiz.
Evet arkadaşlar render bana koyuyor. Her neyse bir Minecraft videosu atalım.
O bana da.
Abi ben abi durduramıyorum videoyu işte. Sorun o.
Abi başlamıyor. Bir kişi çıktı. Abi. Ha tamam başlıyor.
İki kişi çıkmıştı abi.
Ben özel yere gidiyorum.
Ben özel yerdeyim. Ben oradayım abi.
Geliyorum. Aa, geldim. Kanka.
Biri burada intihar ediyor.
İntihar etmem lazım. Beni bırak. Beni bırak, sen devam et deyip atlayacak bu.
Abi benim ayağım kaydı.
Allah ayağım kaydı. Hayır. Klavye. Yuh.
Abi bu ne?
Abi bu ne lan?
Klavye nasıl çizilir? Ve kendi klavyeme bakayım diyeceğim. Kendi klavye iki tane tuşu yok. Yerinden çıkmış. <laughs>
İki tane tuşsuz çiz.
Ya klavye dediğin kare bir şeydir.
Klav, klav da değil.
Klavye dediğin dikdörtgen bir şeydir ya.
Aynen dikdörtgen çiz, dikdörtgen, dikdörtgen, dikdörtgen çiz. Üstlerine basınç plakaları koy, bitti.
Aynen lan.
O da çok sadeye kaçar bence.
Abi adam yazmış bunu icat edene. <laughs> Bu mendili icat edene. Ben diyeceğim. Klavyeyi icat edene ne yazdım.
Abi inşallah chat klavyeyi icat eden ne diyeyim. Ay ben de chat'e küfür yazacaklar zannettim. Sansürleyemem bir daha.
Ben de abi zaten sansürleyemem. Ben de edit programı indirmedim oğlum. Saf saf video çekiyor.
Neyle renderlıyorsun o zaman?
Ne?
Neyle renderlıyorsun?
O B S'nin kendi renderlama özelliği var. Otomatik render.
O belki pasta oldu la.
<laughs> Abi otomatik render lan.
Ben her türlü basıp plakasından aldım. Şu üsttekiler sarı.
Dur bari bir şey yapayım ben. Mouse'la yapayım.
Şu demir olanlar enter ve şey. Mouse niye yapıyorsun ya?
Oğlum klavyeden kazanamayacağımız belli, bari bundan kazanalım. Değil mi yani?
üç sıra mı? Şey normal harf tuşlarına ben şey koyuyorum. Tahta basınç plakası. En üsttekilere şey koydum. Altın. Enter'a ve şey,
<coughs> Ben de müslerini şey yapsam.
en alttakilere de taş. Millet var ya abi bak bunun ne oldu? <laughs> Abi çok iğrenç oldu be. Bari bir şey yapayım ya. Çiçek vazosu yapayım.
Abi yalnız yirmi dakika oldu video.
Benimkisi yirmi iki.
Niye? Ha doğru.
Niye diyor? Ben durduramıyorum ki videoyu.
Bu arada arkadaşlar beş like gelirse videonun devamı gelecek. Anında değil ama.
Yok artık oğlum. Anında nasıl yükleyeceksiniz? Çekip hazırda tutuyor. beş like gelsin direkt yükleyeceğim.
Gelmezse silerim.
<laughs> Oğlum ben çiçek de yapmayacağım ya. Aa bak benimkine abi iyi bir şey ver, tamam mı? <laughs> Ben de abi mouse yerine şey yapacağım. Fare kapanı.
Kanka ben şuraya süre bir dakika kaldı, hemen efekt vermem lazım. Abi efekt eklemedi.
Ben kablolu mouse yapıyorum.
Şey vereceğim. Kabloların olduğu yere ateş efekti vereceğim.
Alev çıkıyor artık tıklamaktan.
De eklenmedi. Abi yanlışlıkla şeyi sildim. Oradaki item'i sildim. Abi bunu hemen geri koy. Dur bari gülen yüz çizeyim.
on saniye içinde herkes gülen yüze oy veriyormuş.
Ben mouse'la çizdim.
üç saniye içinde gülücük yaptı. Bu bitirememiş. Bu yüzden yapıt nerede diyoruz.
Ben yapı nerede? Yapıt değil, yapı. Abi bak çok uzun süre olmasın video. Geçi şey
Bu da kötü olmuş yalnız.
O B S'nin videoları bana nedense hızlı yükleniyor.
Bu da kötü. Bu da kötü oldu.
Biraz da benimkini abi şey ver ha.
Sen de benimkine.
Mükemmel. Ben de mükemmel tutuyorum.
Bu da bitirememiş. O yüzden tam puan vermedim. De bu kadar klavye şeyi yok. Ama bak bu güzel olmuş.
Everest'inkini mi yapmış lan?
Güzel verdim ben bunu. Dur.
Ben idare eder dedim.
Ben güzel verdim oğlum, bu yok.
Güzel dört puan.
İdare eder verdim oğlum. Ha bak bu benimki. Mükemmel ver.
Gülen yüze. Tek abi gülen yüze mükemmel. Bu nasıl mouse kablosu oğlum? Yığmış onu bir yere.
Oğlum. Oğlum bu ne?
<laughs>
Kanka ben buna e, bir verdim.
Ya mükemmeli versene.
Tamam mükemmel verdim tamam. Oğlum bu ne yapmış? Ya.
Bu Burayı sansürlememiz gerek.
Aha. Lag oldu. Oyunda lag oldu.
Abi
Kanka ben burayı sansürleyeceğim.
ben sansürleyemem.
Ben sansürleyeceğim valla.
Bu güzel olmuş.
Adam pipi yapmış ya. <laughs>
Bu artı tuşu ne?
Ya bu oyunda da sapıklık yapacaksanız hiç yapmayın yani.
Ha. Ha. Ha, ters baş. Güzel lan. Emeğe saygı veriyorum ha. Bu şey laptop. Aa, benimki kazandı.
Ya benim sayemde kazandın ya.
Eyvallah hacı. Bak yirmi puanı adamlar vermiş. Yes.
Neyse arkadaşlar bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like, yorum falan atmayı unutmayın. Bay bay.